Herkese merhabalar arkadaşlar. Ling oynuyoruz. Kaldı. Kaldığında hemen alıyorum. Hemen sesi ayarlayayım. Bakalım piklere. Ee, Harit de kalmış bize. Güzel. İki tane bozuk pik almışız. Onlarda da Roger var. Ee, İlhamlı Bruno var. Tamam. Ee, İlhamlı bir A D C varsa koridoru ben her zaman, e, rotasyonu her zaman İlhamlı A D C'ye göre atıyorum. Bu da demek oluyor ki bu sefer maviden başlayacağız. Bu iyi değil. Aslında ben red'den başlamayı tercih ediyorum. Çünkü mavim, ilk mavimi aldığım zaman e, gank atamazsam mavimin süresi bitiyor. Tekrar maviyi almak zorunda kalıyorum. O yüzden ilk red'i alsak daha mantıklı oluyor. Bir de Franco bunu çekebilir. Umarım gelmez. Şunu düşünürse sevinirim. Tamam, güzel, o tarafa geçti. Franco gelecek ya muhtemelen. Yo, gelmiyor, aşağıda, çok güzel. Ee, red basmayayım. Karşı aslında Roger ormana yavaş dönen bir karakter değil, hızlı dönüyor. Red'ine gelir, yetişir. Çalam çalamayız falan. Bak ilhamda ama o Bruno. Hı hı. Ona hesaba katmadı. Kendisinde ne var? Fiske. Yani İlhamlı Bruno ile kafa kafaya gitmek güzel. O da öldü. Evet. Ling aldığımız zaman maçların zorlaşması. Yani ne zaman Ling almasam böyle on dakikada bitiyor maçlar. Ne bileyim işte Julian'dır, Martis'tir, Baras'tır, ne alırsam alayım. Takım öyle bir oynuyor ki lan diyorum ne güzel takım ya falan. Ling alıyorum, ölüyoruz. Neyse toparlayalım. Şimdi şunu keselim. Bu çok önde duruyor. Bir kere kesti ya şeyi. Bu sanıyor ki her dakika öyle olacak. Oğlum fiske niye atıyorsun? Zaten kestim. Franco geliyorsa sıkıntı yok. Gelsin keserim. Orada öldü. Nasip de varsa kazanırız ya. Ling bir nerf bekliyorum Ling'e. Çok fazla e, pik e, atılıyor. Ban da çok fazla alıyor. Şimdi o Franco hasarım yetmez ki. Yine de biraz hasar atacağım. Kesmeyi oynamayacağım. Ya da oynar mıyız? Ha, girdik çıktık. Roger'a dönelim. Dediğim gibi bak şu an mavim bitti mesela. Benim mavim oynuyor. Alo. Gençler. Güzel ama Martis ulta şey yaptı. Ben buradan çıkmak zorundayım. Maviye de gelecek. Ben canı fullleyeyim. Şunu görelim. Yetişemem ki. Enerji hadi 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 hadi. Yetişeyim. Yok baba, yetişemedik. Aa gitmiş. Helal olsun valla. İnce düşündü. Edit dört level değil değil mi? yedi X P diff'i. Daha dört level bile değil adam. Martis geldi, smacı vurdu vallahi kafamıza. Şimdi Florin e, güçlü pick evet. Ama işte Franco da bizi tutacak. O da sıkıntı. Şöyle ufaktan ufaktan gidelim.
Tamam, Franco aşağıda. Kaplumbağayı deneriz. Dener miyiz bilmiyorum ki. Abi ölmeyin ama ya. Hani tamam, Ling kaldı. Oynayacağız, elimizden geleni yapacağız da siz de elinden geleni yapmayın yani kaybetmek için. Buna smite atmadım. Sen ne yapıyorsun ya? Ama kaplumbağayı aldı değil mi bu? Canım benim. Ling kaldı, Ling. Öyle yok, kaplumbağayı aldım, kalkanım var falan. Yanında kimse yok. Adamsın lan Edith. Bak güzel topladı. Farmda geriye düşmesine rağmen e, kesmesi, kill alması çok güzeldi. Şimdi aşağıda Bruno öldü mü? Uçar mıyız be? Ne diyorsunuz? Ama yol üzerinde ölürüz ya. Of, çok güzel çekti. Şuradan tüyelim. De Bruno base attı ya. Tamam, güzel güzel. Bakalım neler olacak. Vahşi savaşçıyı bitirelim. Florin olduğu için hasarım yüksek çıktı orada. Küçük bir şey veriyor ya parçacık. Ne veriyor bu harbiden? beş uyarlanabilir saldırı, bir de e, düzenli hasar mı ne öyle bir şey diyor herhalde. Şimdi red'im yok. Roger'ı yukarıda görürsem mavisi var. Hmm, Bruno'yu görürsem de dalarım. Oynarız oynarız, stun at. Gelsene canım benim. Ya oğlum niye gelmiyorsun ya? Ya ya kardeşim saldır diyorsun, çıkıyorsun ya. Ulti de atmışsın, sersemletmen de var. Arkadaş ya. Boşu boşuna rotasyonum gitti. Bak redimi de alıyorlar yani muhtemelen. İnşallah redimi alıyordur. Alsın redimi, sıkıntı yok. Mavimi darlamasın da. Hayır, İlhamlı Bruno ne yapabilir bize yani? Sen sersemletme koyacaksın, ben sersemletme koyacağım. Ölecek zaten. Bu maç can çekme çalacağım. Yani can çekme çekeceğim. Alacağım. Can çekme çalacağım ne ya? Video çekerken de laflar böyle yanlışlıkla çıkıyor. Şimdi o kaplumbağayı oynama şansım yok. Ben ne yapacağım? Red alacağım. O da benim red aldı. Yani red'e gideceğim. Franco'dan ulti yiyeceğim. Tek yiyeceğim. Desteklemeyecek takım biliyorum. Alıştık. Yalnız oynamaya alıştık Ling'le. Solo girince zor arkadaşlar. Ne yapayım ya? Bu yani bu kadar oluyor. Ben de isterim beş bir takım kurayım da. Şimdi midi tutmamız lazım. O kadar değil arkadaşlar. Yani yapabileceğimi yaptım. Smite'ımı attım. Franco'dan ulti yemek istemediğim için çıktım oradan. Bak şimdi ne yapacağım? Hemen alt koridora gidiyorum abi. Midi zaten tuttum. Yani ölmezsiniz herhalde ya. Oynuyor mu orayı? Ne yapıyorsunuz? Florin'den çok geç bir ulti. Güzel hasar ama duvarım yok, ultim yok. Hiçbir şey yapamam. Kule açacağız.
Açabilir miyim artık? Hadi Franco gelecek. Franco'da ulti var mı bilmiyorum ya. Bilsem iyi olur aslında. Canlar az. O da ölsün. Tamam, bu da öldü. Güzel. Ben bunu baitleyeceğim. Atla bakayım. Yok ya. Baitleyemedim. Orada e, Edith'in ultisi olduğu için Edith güzel hasarı destekler dedim. Stunlarsam diye. Ama orada bir başarılı olamadık. Sıkıntı yok. Hemen redimizi alalım. Ormanı dönmeye devam edelim. Ya adamların fight'ı güçlü. Odette çok alan hasarı vurduğu için sıkıntı. Harit güçlü pick evet ama nerf de aldı biliyorsunuz. Nerf'ten sonra artık eskisi kadar güçlü değil. Bir de A D C'miz hiç güven vermiyor da neyse. Yukarıda da öldüler. Sıkıntı yok. Şimdi bu ormancısı kimdi bunların? Roger. Buraya kim gelir ya? Odette mi gelir? Bak buna saldır bu sefer. Dostum ulti at hadi. Of of. Kardeşim saldır saldır ya. Ya niye saldırmıyorsun? Saldır saldır. sıfır dört oynuyor ya, sabır ya Rabbim ya. Ya stun atmışsın, ben stun atıyorum. Neyden çıkıyorsun? Ben tek başıma kesemem ki İlhamlı Bruno yani. Adam durduğu yerde vurup vuruyor ya. Adam Allah oldu diyor. Ya sabır ya Rabbim ya. Yemin ediyorum sınanıyorum ya. Ling alınca sınanıyorum arkadaşlar. Ben anlamadım ya. Nerede gerizekalı var bana geliyor. Ciddi söylüyorum. Ya İlhamlı Bruno saldıracaksın ya dümdüz. Çok kötü fight. Çok kötü fight. Girdim ama. Martis oyun bitirmiş ya. Vallahi Martis oyun bitirdi. Şaka gibi adam hiçbir fight'e gelmiyor. dört kişi alıyorlar çünkü. Smite'im yok. Smite'im geri çık. Ya sabır ya. Kanser etti beni şu Popol. <clears throat> Abi dakika birden beri yani belliydi zaten o kule altında yaptığı salaklıktan. Ya hakaret etmek istemiyorum ama gerçekten bıktım yani. Bu kadar kötü oynayamazsın ya. Olma abi, mistik olmasın bunlar ya. Bir, bir sıkıntı, bir şey yapılsın. Saldır bak, adamın durduğu yere bak ya abi. Niye hiç kimse umursamıyor? Kurban olayım ya.
O ultiyle spamlarsa hepimizi yamultur. Popol gitti alttan. Bak yavaş oynayın, yavaş oynayın. Saldıracağım, saldıracağım. Bak dön, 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 dön. Saldır, saldır, sattı. Tamam. Martis gitti mi? Ah be, gitmiş. Tamam bak çok güzel oldu bu fight. Ya Bruno'nun o kadar önde duruyor ki. Adamın umurunda değil yani. Kimse de saldırmıyor hani. Neyi, niye saldırmıyorlar anlamıyorum ki. İlhamı var. Bu adamın fiskesi yok, saflaştırı yok. Ne bileyim hiçbir şey yok yani. Neyden çekiniyorlar? Şuraya ittireceğim. Minyonları itmem lazım. Şuradan mavime gideceğim de base atacağım, aşağıdan gideceğim ya. Şurada yol üzerinde Franco falan gelebilir. Gerdiler beni ya. İlhamlı Bruno saldırmıyorlar arkadaş ya. Lord'u nasıl alayım? Cık. Gidemem Lord'a falan. Ver şunu da. Ya sabır ya. Doğa rüzgarı da aldı. Onu şimdi Harit iki tane vursa yeter gerçi de. Ne yapıyorsunuz ya? Edit bir kişiyi kesse iyi. Yani oradan bir kişiyi kesebilir. Florin ultisi de var çünkü. Ulti atacak mı artık Edit? Oğlum ulti atıp tarasana. Florin ulti atsın kes. Ay çok acayipler arkadaşlar ya. Vallahi çok acayip. Florin ulti atsa, Edit ulti atsa bayağı tarar yani orayı. Edit'in hasarı saçmalık. Full yüklü bir de. Aşağı gideyim değil mi ben? Ben gideyim, Odette fiske ulti atar. Bunlar biter. Oyun biter. Ben mecbur gireceğim önden. Yoksa kule fokuslayacaklar. Güzel girdik çıktık yine. Güzel. Tamam. Bak bu güzeldi. Şimdi aşağıdan gidelim. Kuleyi e, koruyalım. Güzel. Lord'u iyi defledik. Bak Bruno yine sattı herhalde. Aha fiske attı Edit. Çok kötü oynadı ama galiba ya. Kaçırdı ne varsa baksana. Hala şımarıyor o. Doğası var. Doğayı bastı. Roger'a fokusla. Sıkıntı yok. Franco geliyor ama. Tamam güzel. Güzel güzel. Halledeceğiz. Halledeceğiz inşallah. Franco ultisine yakalanmamamız lazım. İnşallah şu ağzımı açmam. Şuradan kafama fiske ultiyi yemem çünkü atmıştı. Bak aslında var ya öndeler. Çok öndeler. Satıyorlar. Saldırılabilir ama Odette'in de hasarı saçmalık. Şimdi bunun doğası yok. Ama işte hasarım yeter mi? Yetmez. Franco da yanında. Ama atladı ya. Saldır şuna.
Vallahi oynadık. Billahi oynadık. Şuradan vuralım. Vallahi halledeceğiz galiba. Hop şunun ultiyi açtırtak. Güzel hasar. Oğlum Odette yandan var ya, temizler bize. Aman diyeyim. Güzel bak, Bruno'yu önde gördüğüm an atladım. Hallettim. Devam etmeseniz bak, minyon içseniz, oradan Lord'a gitsek arkadaşlar. Dağılarak ilerleyin. Neydi o ya? Bas şunlara. <laughs> Vallahi zorla oyun anlatıyorum ya. Dostlar bak, siz de şu aşağıya itin. Lord'a girelim. Ee, şunu çıkmayacağım ya. Bunu çıkacağım, o zaten kritiğimiz yüz oldu. Ekstra bir kritik e, item almanın bir manası yok. Şimdi şurayı ittik ya. Şimdi rakip oraya gitmek zorunda. Ama benim mavim bitti. Benim mavim bitti arkadaşlar. Bir tık sıkıntı. Bir tur geri bak. Geri çekil. Ben girmiyorsam ormancı olarak Lord'a. Geri çekil atıyorsam çık. Lütfen yakalanmayın. Ben mavi alıp yukarıya gideceğim bu arada. Lord'a gitmeyeceğim. Bunlar çünkü Lord'a abanıyor gibi. Bunlar buraya gelmek zorunda. Korkacaklar. Fight atma bak. Fight arıyorlar. Fight atma. Tamam. Güzel. Bak şimdi saldır. Şimdi saldır. Sıkıştılar. Saldır saldır. Bak kapatın oğlum hadi. Hadi. Bak atlayacağım, ölmek istemiyorum. Haydi haydi haydi. Enayilik yaptı bunlar. Heh. Oyun bilgisi be kardeşim. üçte üç he. Vallahi zorla oyun taşıttım adamlara. Şaka gibi ya. Lan Popol. Hadi. Ya midi itildi mi? Heh, midi itildi. Güzel güzel. Oğlum kazanmış olalım hadi ya. <laughs> Vallahi bir daha yenemeyiz biz bunları. Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum Martis dur. İttir şu minyonları, ittir. Kes şunu, kes kes kes. Devam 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 devam. Gel lan buraya gel. Allah be. İşte bu. Ya arkadaşlar vallahi bıktım ya. Gerçekten oyun mu oynuyoruz, stres mi yapıyoruz? Yani ben anlamadım yani. Oh neyse. Link kalıyor bir de ayda yılda bir kalıyor, onu da kaybetmek istemiyorum yani. iki yüz yirmi beş yıldız olduk. Hasar tablosuna da bakalım. Yani neyse, ırk, e, cinsiyetçilik yapmayacağım. Neyse, herkesin eline sağlık. Hasar tablosu da bu şekilde. yüzde yirmi sekiz Harit güzel bir destek sağlamış bize. Hepinize e, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde yüz aboneye geçtik. Bu şekilde videoların devamı gelecek. Beklemede kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.